Herkese merhaba. Dün Ata Emre Akman kardeşimizden bahsetmiştim. Bugün o konudan devamla bir risk değerlendirmesinden, motorlu kuryeleri ilgilendiren risk değerlendirmesinden bahsetmek istiyorum. Maalesef dünyanın pek çok yerinde, gelişmiş dünyanın pek çok yerinde bütün faaliyetler risk değerlendirmesiyle başlarken Türkiye'de böyle bir alışkanlığın olmadığını gözlemliyorum. Hepimiz gözlemliyoruzdur sanırım bunu. Motorlu kuryelerle ilgili çok fazla risk var. Hem motorlu kuryelerin kendilerinin hem de onları iş görevlendiren şirketlerin, işveren şirketlerin böyle bir risk değerlendirmesi yaptığını maalesef ben düşünmüyorum. Eğer yapıyorlarsa ne güzel. Öncelikle motorlu kuryeleri ilgilendiren sağlıkla ilgili temel riskler var. Düşme, trafik kazası geçirme, soğuk çarpması, sıcak çarpması, dehidrasyon gibi riskler var. Daha sonra bazı mali riskler var. Sigortalarla ilgili, sigorta ile ilgili riskler var. Bunlar dikkate alınıyor mu bilmiyorum. Bazı bölgelere belki de gitmemeleri gerekiyor. Bazı hava şartlarında çalışmamaları gerekiyor. Bunlarla ilgili risk değerlendirmelerinin yapılıp yapılmadığını yine bilmiyorum. Tabii sadece risk değerlendirmesi değerli değil. Risk değerlendirmesi yapıldıktan sonra risk değerlendirmesine uygun tedbirlerin alınması gerekiyor. Bu tedbirlerin en başında da eğitim var. Örneğin ataya nasıl davranacağı konusunda bir eğitim verilmiş miydi? Gençler risk değerlendirmelerinde özellikle riskli grup olarak değerlendirilirler. Genç çalışanlar, yüksek yaşta benim gibi çalışanlar, engelli çalışanlar, gebe kadınlar kabul edilir. Yüksek risk altında bir kesim olarak kabul edilir. Böyle bir değerlendirmenin yapıldığını sanmıyorum. Bu değerlendirmeye uygun bir eğitim ve bilgilendirme yapıldığını ise hiç sanmıyorum. Eğer böyle bir risk değerlendirmesi var ise belki de o saatlerde tek bir kuryenin değil, bir motosiklet üzerinde iki kuryenin gönderilmesi gerekiyordu. Bunu uygulayan herhangi bir şirket var mı onu da bilmiyorum. Uluslararası kaynaklara baktığım zaman bununla ilgili oldukça fazla çalışma var. İlginçtir ki bu çalışmalardan bir tanesi de Birleşmiş Milletler Çalışma Örgütü'nün yaptırdığı çalışma Türkiye özelinde yapılmış. Örnek olarak Türkiye. Biri İzmir ve biri İstanbul diye hatırlıyorum yanlış değilse. İki bölgede böyle bir çalışma yapılmış ve bununla ilgili 120 sayfalık oldukça detaylı bir rapor hazırlanmış.
Eğer bir risk değerlendirmesi yapılsaydı bu nasıl bir etki sağlardı? Bugün Ata aramızda olabilir miydi? Bilmiyorum, bunun yanıtını vermek de mümkün değil. Ancak bundan sonra olabilecek olayları önlemek için, en azından riskini azaltmak için risk değerlendirmeleri yaparak bunlara uygun tedbirleri almakta, eğitimleri yaptırmakta fayda var diye düşünüyorum. Bu çığlık birine ulaşır mı? İnsanlar bundan etkilenir mi? O konuda da emin değilim. Ancak en büyük temennim hiç kimsenin burnunun kanamadığı, hiç kimsenin üzülmediği, herkesin akşam işi bittikten sonra sıcak yuvasına mutlu bir şekilde gidebildiği bir ülke. Umarım hepimiz bir gün bu hayale gerçek olarak ulaşmış oluruz. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.